Hiç bizim oralara gelmiyorsunuz.
Bu kadar insan mağdur olmuş hala.
Bizim halimizi görmüyorsunuz. Bak oy vereceğim çünkü.
Başkanım bir anlatsın, biz de derdimizi anlatalım.
Yok, anlat, dinliyorum. Bir dinleyelim. Dinliyorum. Sonra da biz kendi düşüncemizi alırız.
Evet.
Siz de Yasin Bey olmalısınız herhalde. İlk defa görüyorum. Belediye başkanı. Evet, ilk defa görüyorum.
Bir müsaade edin, bir müsaade edin başkanım.
Evet.
Bir dakika.
Sakin olamıyorum. Evim gitmiş, evimin yeri gitmiş.
Başkanım size de söylüyorum. Başkanım. Ben
Belediye benim evimin yeri kesmiş bitirmiş.
Ablacığım.
Kaça düşmüş o?
Abla bir dakika.
Kiraz Bey.
Biraz abla.
Ha.
Şahintepe için bir açıklama yapabilir misin? Şahintepe.
Bizim
Söyle.
Çok mağduruz başkanım.
Bak seninle konuşmak istiyoruz. Bak kaç saattir burada bekliyoruz.
Çünkü derdimiz gerçekten büyük Biz çok mağduruz yani.
Seni bekliyoruz.
Lütfen bir dakika bekleyin.
Evet.
Başkanım iki bin on dokuzda Esma Hatun Camii'nde bana söz vermiştiniz, hatırlıyorsunuz. Yanınıza geldim.
Yaptın mı sözümü tuttun mu? Bak.
Hiçbiri olmadı ki başkanım.
Hiçbiri olmadı.
Bak.
Hiçbiri sözler tutulmadı.
İmar dediniz.
Verdik mi?
Gel, gelmedi başkanım, bize yok.
Nasıl yani? İmar
Hayır.
Hayır,
planı yapıldı ya.
Belediye başkanımız burada, bize imar yok başkanım.
hayır. İmar İmar veriyor.
Verdik. Ver, bak, bak, bak verdik.
Bir çivi dahi çakamıyoruz başkanım.
Bak.
Yok, on dokuz metre yerimiz kalmış. Ama bizim evimizin yeri yüz yirmi metrekare.
Sizden ricam
Şimdi arkadaşlar.
Nasıl on dokuz metre?
Belediye Başkanı.
Başakşehir Belediyesi'ne varıyoruz. Beyefendi bizi hiç muhatap bile almıyor.
Öyle oldu.
Sadece Ahmet Melik
Hiç kapıya bile çıkmıyor.
Bak.
diye bir yardımcısı var.
Ablacığım, Kiraz abla.
Gidiyoruz hiç görmüyoruz, hiç
Beni dinle abi, bir de sen
Kiraz abla.
tanımıyoruz. Ama
beni dinle.
Tamam ben dinleyeceğim.
biraz da bizi dinle yani bizi
Ben de diyorum ki
Dinleyelim.
Tanımıyor.
Bak ne
Alamıyoruz.
bak bu
yapıyor biliyor musun?
Tanımıyor bizi.
hafta, bu hafta, bu hafta, bu hafta, bu hafta sizleri
Bir beni dinle. Heh. Daha Yasin Bey'i ilk defa görüyorum biliyor musun?
Ben de.
ya olur mu, yapma gözünü seveyim.
Yemin ederim ilk defa görüyorum.
Hayır, hiç görmedik biz.
Yemin ediyorum.
Hayır, geçen gün Sadece
Başkanım abartı
Üç kere kapısına vardım.
kapısına gidince
yüzü siz gittiğinizden beri inan ki daha
Üç üç kere de kapısına vardım.
Arkadaşlar,
görmemiş.
kapısında var güvenlik almıyoruz.
arkadaşlar, arkadaşlar,
Bir dakika başkanımız ne diyor?
Mağdur olmak istemiyoruz
Bir dakika.
Bir şey
başkanım yani.
ya biz de istemiyoruz
söyleyebilir miyim? Bir şey
Bizim evimiz vardı.
zaten. Bak bir söylüyorum ama bir anlat.
söyleyebilir miyim? Ya sen de beni bir dinle, bir beni dinle, bir de bir vatandaşı sen dinle.
Tamam ben dinleyeceğim. Bu hafta, bu hafta, bu hafta, bu hafta.
Bir saniye, bir saniye siz de beni dinle. Bu hafta, bu hafta ne olacak? Az bekliyorum senden. Bu hafta ne olacak?
Tamam anlatacağım da.
Ha, anlat, bekliyorum.
Bu hafta sizi başkanım da, davet
Vallahi psikolojimiz bozuldu bizim ha.
Bir dakika, bir dakika.
edecek, davet edecek. Sizlerin bu taleplerinizi tekrar teker dinleyecek. Varsa, varsa bir eksiklik, varsa bir kusur, bizim yapmamız gereken, Başakşehir Belediyesi'nin yapması gereken, bakanlığın yapması gereken hepsini beraber not alacağız Kiraz ablacığım. O notların üzerinden de bundan önce nasıl söz verip söz verip o imar planını imar planını biz gerçekleştirdiysek, orada davulla
Hep arkanda yok senin zaten. Onları gerçekleştireceksin.
Hiç nerede gerçekleşti ya bu?
zurnayla o planı nasıl yaptıysak,
Gerçekleştir, gerçekleştirsin,
Nerede gerçekleşti ya?
tamam mı?
gerçekleştirirse bizim dediğimiz
Biz
Gerçekleşti diyor.
gibi yaparsan.
yine aynısını yapacağız.
Nerede
Tamam
Bizim
Ben bir şey
mı?
dediğimiz
gerçekleşmiş ya?
Heh,
söyleyebilir miyim?
gibi yaparsan.
Ben bak
söyle ablacığım.
Biz para veriyoruz, imar gelecek, imar gelecek.
belediye gidiyorum. Bak Yasin Bey'in yüzü. Şu an görüyorum.
Üç ver, beş ver.
Daha hiç görmedim Yasin Bey'i. Diyorum değil mi? Bak isyan ediyorum. Belediye başkanım olarak benim hiçbir derdimi sormuyor değil mi?
Allah Allah.
Ben oy ver.
Sormaz olur mu ya?
Hayır, sorsa ben sana söyleyeceğim.
Hayır hiç de bile.
Ben vatandaşım ya diyorum ya sana kardeşim.
Gidiyoruz kapısında kırk kişi, kırk kişi.
Aa, kardeşim abim neysen kardeşimdirsin.
Kardeşi, kardeş.
Kardeşin yaşımdasın. Ben mesela varıyorum belediye. Beyefendi hiç görmüyoruz. Bir yardımcısı var. Ahmet Melik diye birisi var.
Ahmet
Varıyor.
Anamızı ağlattı zaten. Ne bizim muhatap oluyor, ne bir şey yapıyor.
Heh, ne diyor bana? Şey diyor bana.
Bizimle dalga geçiyor resmen.
Şey, e, sen diyor orada oturduğuna şükret ya.
Delilleri de var, tespitleri de var.
Ev görünmüyordu. Ben vergi verirken orada ev görünüyor değil mi?
Oturduğumuz aynen hep öyle diyorlar. He.
Ben orada elektrik ödüyorum, su ödüyorum, doğalgaz ödüyorum, vergi veriyorum. Benim kaçıncı katta oturduğumu bile söylüyor bana. Diyor ki daha üçüncü katta diye daire yedide oturuyorsun diye. Ben, eğer ben para verdiğim verince öderken belediye şey ödüyorum mu vergi?
Oturduğuna say diyor.
O zaman ben varım. Ahmet Melih'in yanına varıyorum, bana diyor ki şey sen diyor şey diyor e, görünmüyorsun otuz ona say diyor. Nasıl ben otuz ona sayıyorum yani?
Biz vatandaş değil miyiz?
Nasıl değil miyiz?
Bizi nasıl şey yapıyorsunuz?
Ben, kol, ben, ben koluma bir bilezik
Kiraz abla.
Bize de yazık. Vallahi
takamadım.
Ya nasıl
bize de yazık.
Gençliğim bitti. Bak gençliğim
oturduğumuzu sayılıyor biz.
Tamam.
elimdeki kolumdaki
Şimdi
Biz borç
evlendiğim sattılar,
Kiraz abla.
ödeye ödeye
hiçbir şey yapamıyorum.
Tamam.
bıktık oradan.
Anlattım.
O kadar dertliyim biliyor musunuz?
Anlattım. Tamam.
Bana ne diyor sen diyor ben, ben yapacağım orayı diyor. Sen bana diyor yedi yüz milyar, altı yüz buçuk, altı buçuk, yedi milyar
Kiraz abla.
Yani belediyemiz
Kiraz ablacığım.
vereceksin diye. O kadar
müteahhit değil ki.
Tamam.
Belediye vatandaşa çözüm bulmak
sinirliyim ki. Yarısını
Arkadaşlar,
zorunda.
almış bizim arsamızın,
arkadaşlar,
Allah Allah.
yarısını almış.
Niye konuşmayalım ki?
arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi bak,
Sizinle muhatap olmak
Ya bizim
şu an, şimdi
istiyorum ben artık.
sıkıntımız var yani dile
Başak,
Gerçekten olmak
getirmek
Başakşehir,
istiyorum.
zorundayız.
Başakşehir Belediye Başkanı.
Bizim arsalarımızın yarısını almış.
Yani diyelim ki arkadaşlarımızın eksiği olabilir, kusuru olabilir. Biz varsa bir kusur özür diliyoruz hepinizden.
Ya,
Şöyle, şöyle sizi başkanım bu hafta Şahintepe'deki vatandaşımızı dinleyecek.
Evet.
Bak söylediğim gibi notları alacak.
İnşallah.
Biz sana telefon numarasını verek.
Nerede, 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 nerede ne düzenlemesi yapılması gerekiyorsa da beraber takip edeceğiz.
Vallahi. Ben belediye, devlet benim yerimi
Tamam?
Başkanım biz sizin sözünüze o zaman itibar
yaparken ben para vermem daha.
Tamam ablacığım.
Bak
ediyoruz.
Tamam.
gerçekten bak.
Tamam.
Sayın Başkanım.
Senin sözüne güveniyoruz. Sözünü alıyorum seni.
Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Biz senin sözüne
Başkanım.
Anlaştık mı?
güveniyoruz.
Anlaşılmayla oluyor öyle.
Anlaştık.
Ay, sözle anlaşılıyor mu?
Senin gidiyorsan senin.
Hiç anlaşılmıyor.